Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Lumber Tycoon 2 oynuyoruz abimle birlikte. Merhaba abi.
Merhaba.
Abim bayağı gelişti, ben de geliştim. Yani çok iyi yerimiz şu an. Duvarlar tam bitmedi. Daha gelişeceğiz. Önce Lumber Tycoon 2 nasıl oynanır diye size öğretmek için videoya başladık. Abi arabanı al.
Tamam alıyorum.
Heh, koş. Şeyin olduğu yere git mağazanın.
Koşuyorum.
Niye atladın?
Koş koş dedim.
Ya abi arabanı al, arabanı. Abi esprilerle yine başladın. Bu arada abim sesi gelemeyebilir çünkü abimden FaceTime'dan konuşuyoruz bugün. Çünkü abimin yanına gidemedim.
Evet.
Hı. Önce şu sarı baltayı alıyoruz. Değil mi abi?
Evet.
Sonra buradan sohbet ediyoruz. 102 TL, 102 TL mi? Satın almak ister misin diyor. Biz de 102... Abi iki tane şey koyduğun için 102 TL dedi.
<laughs> Bilerek koydum.
Dur. Ha. 12 TL'ye alıyoruz bunu. Evet diyoruz. Teşekkür ederim diyor. Şunu alalım. Yerimize gidelim. Gel abi.
Bir dakika, ben kendime bir balta buluyorum. Sen git.
Tamam. Tamam arkadaşlar, abim oyuna yeni başladı. O yüzden kendine balta alsın o. Biz de devam edelim. Gelir zaten. Değil mi abi?
Evet.
Abimden daha 20 dakika geçti. Abim direkt araba almaya başladı. Abim bu arada çok pro olacak gibi duruyor. Sonra bunu bırakıyoruz. Şuradan kutuyu aç diyorsunuz. El temel hacak onu basıyoruz. Okuyamadım. Çok karışıktı. Bundan arkadaşlar bir dakika. Babam FaceTime'dan başka birisi arıyor. O yüzden abimin sesini kapatacağım. Abi FaceTime'dan başkası arıyor, tamam mı? Kapatacağım, sonra arayacağım.
Tamam da.
Abimin sesi kapanacak çünkü FaceTime'dan başkası arıyor arkadaşlar. Bekleyin beni.
Heh. Heh. Aa, kapanmadı. Tamam. Tamam arkadaşlar. Kapanmadı. Ha, duyuyor musun?
Duyuyorum. Sen beni duyuyor musun?
Hı. Evet. Tamam. O kişi kapattı. Böyle ağaçları kırıyorsunuz. Ama size tavsiyem ince ağaçları kesin. Çünkü kalın ağaçlarda biraz zorlanıyorsunuz. İşte böyle ben üçe geçeyim ki hızlı olsun. Bundan işte uğraşıyorsunuz. İsterseniz büyük kırın, böyle uğraşıyorsunuz. Tek tek kırdı direkt. Sonra size tavsiyem şu kalın olanlardan alın ama en başta biraz küçük alın. Tavsiye ederim. Sonra şunu alacaksınız. Şuna bineceksiniz. Şöyle gidiyoruz. Abi aldın mı kendine balta?
Ben balta
Hangisini aldın? 9 TL'li.
190'lık.
199'luğu mu aldın?
Evet, çünkü zenginim.
Tamam. Ben de şu an parayla alınmayan bir tane balta var. Üçlü balta. Gördün mü mağazada sen?
Bir tane şeylik vardı, 550'lik mi? Öyle bir şey.
Yok, onu demiyorum. Üçlü balta var, gördün mü hiç? Sonra bunu gelip buraya koyuyorsunuz. Burada. Abim uğraşıyor zaten. İleride buraya getirmeyeceksiniz diye biliyorum. Çünkü ben o kadar ilerlemedim. Sonra buraya geliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra gidiyor ve size para geliyor. Öyle işte kendinize yeni baltalar. Öyle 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 gelişiyorsunuz ve bir şey diyeceğim. Ondan önce şey yapın. Şundan alın. Bunun fiyatı kaç? 130 TL'ye. Bunu alın gelip. Şöyle. Aferin. Düşürdüm. Al şunu. İşte şuradan aynı şeyleri yapıyorsunuz. Sohbet et. 130 TL almak ister misin? Evet. Teşekkür ederim. Sonra şunu alıyorsunuz. Ay be. Siz en başta elinizle taşıyacaksınız. Çünkü en başta araba alamıyorsunuz. İsterseniz şey yapmadan kendinize ev almak için burada şeye basıyorsunuz. Şuradan yükleye giriyorsunuz. Şuradan birinci slota basıyorsunuz. Sonra paranız sıfırlanacak. 100 TL'ye kasıyorsunuz. Ya da oyunda pro bir arkadaşınız varsa ondan para isteyebilirsiniz. Sonra gelip buradan kendinize yer istiyorsunuz. Buna basıyorsun. Biraz yeni biraz toprak almak istiyor musun diyor bana. Ama size toprak almak istiyor musun diyecek. Evet istiyorum diyeceksiniz. Sonra 100 TL kendinize bir yer seçeceksiniz.
Ben şu an 2 tane yer yaptığım için bana 600 TL diyor çünkü daha çok genişletiyor. O yüzden size 100 TL. Oha, oyuna nasıl bir insan girdi? Yuh, baksana nasıl bir adam girmiş oyuna. Oha, adamın her şeyi var.
Oha.
Ya neyse ben şeyi geri oraya götüreyim. Evime. Abi iyi gidiyor mu işler?
İyi gidiyor.
Tamam. Şuraya gidiyoruz. Hiç sesin çıkmıyor da. Şuraya geliyorsunuz. Şu kutuyu açıyorsunuz. Sonra böyle kendinize bir yer seçip böyle bırak diyorsunuz. Ay, yerleştir diyorsunuz. Yerleşiyor. Ben şu an onu kullanmayacağım. Çünkü bende daha iyisi var. Yok et diyorum ben. Siz eğer yeni bir tane alacaksınız, üstüne tıklayın. Kontrol ete basın. Yok ete tıklayın. Yok oluyor. Diğerine koyabilirsiniz. İşte böyle oyun devam ediyor. Devamını öğreteceğim size zaten. Biraz daha gelişeyim ki başka şeyler öğretip size öğretirim işte. Yani isteyen oynasın zaten. Oyun ismi en başta söyledim. Lumber Tycoon 2. Yani 3'e ya da 5'e 4'e falan girmeyin çünkü onlar çıktı. Ne oldu abi?
Lumberjack Tycoon 2.
Ne?
Lumberjack mi öyle bir şey galiba? Ya Lumberjack mi?
Lumber Tycoon 2 bunun ismi.
Okey.
Lumber Tycoon 2'ya girebilirsiniz. Hem kendinize duvar yapmak istiyorsanız size öğreteyim hemen. Öğreteyim size önce bir. Çünkü arkadaşlar der ki abi araban mı uçtu? Doğru gördüm değil mi?
Doğru gördüm.
Gördünüz mü az önce abimin arabası uçtu havaya. İsterseniz görmek ister.
Ay, Aren az önce kaç milyon dolarlık ağaç taşıyordum. Sakura ağacı. Ve gitti az önce hepsi. 3 tane kaldı. Onların hepsi de küçük.
Hepsi ne oldu?
Gerisi zaten arabadaydı. Arabada uçtu.
Abi size şey göstereyim önce. Şuradan istediğiniz bir duvarı seçin. Ben bunu seçmenizi tavsiye ederim. Yok, bu değil. Hangisiydi o? Dur. Ha, buydu, aynen buydu. Fiyatı kaç bilmiyorum. Şimdi bakacağım.
Sohbet et 100 TL bunu alıyorsunuz işte. Sonra size şöyle altta mavi bir şey çıkacak. Görüyor musunuz? Ona tıklıyorsunuz. Şöyle duvarlara zemin almak için şu küçük zemini seçiyorsunuz. Bir de mobilyalardan uzun masa aldım ben. Mobilya içinde masa falan alıyorsunuz. Bence videoyu burada bitirelim. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Yani devamını öğreteceğiz size başka videolarda. Abim de biraz kastırayım zaten. O zaman gel abi, videoyu bitirelim.
Okay.
Bu serinin daha fazla gelmesi için like atmayın. Yani like atabilirsiniz ama bence isterseniz atın yani, bilmem.
İster.
Lan arabam uçuyor. Gördün mü, az önce arabam kendi kendine hareket etti.
Evet.
Tam videoyu bitirelim. Ve bye bye. Çuku çuku pu pu çuku pu pu çuku çu çuku çuku çu pu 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 çuku pu pu çuku pu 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 çuku pu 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 pu.